Merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz demek istiyorum. Yükselen burcunuz boğaysa özellikle, çünkü gelecek öngörülerinizi aktaracağız. Gelecek öngörülerinizde ev sistemine göre e, yükseleniniz birinci evden başlayacak şekilde bütün evleri değerlendireceğimiz yayınlar yapıyoruz. Yükseleniniz boğaysa hoş geldiniz. Güneş burcunuz boğaysa da ve ay burcunuz boğaysa da tabii ki yanlış olmaz. Sadece üçüncü, dördüncü ev dediğimizde dolayısıyla sizin gündeminiz olmamış olur. Ama boğa ile ilgili genel yorumlarım tabii ki sizi de kapsar. Benim gibi güneş burcunuzda boğaysa elbette izleyebilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, özellikle ilk yirmi günde, Mayıs ayının ilk yirmi gününde sizin birinci evinizde, yükseleninizde halen güneş. yirmi Nisan'da sizin birinci evinize geçiş yaptı. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü dekan, yani Mayıs ayının ilk on gününde ve ikinci on gününde doğan boğa burçlarında doğum gününü buradan kutlamış olayım. Halen sizin e, yükseleninizde güneş varken biraz daha göz önünde olduğunuzu siz de fark ediyor durumdasınız. Yalnız sizin yönetici gezegeniniz Venüs sekiz Mayıs'tan itibaren artık İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Bu sizin de artık e, döneminizin tamamlanacağı tarihin yaklaştığını gösteriyor. sekiz Mayıs'ta Venüs İkizler'e geçiyor. Ondan öncesinde de üç Mayıs'ta İkizler'e geçiş yapıyor Merkür. Dolayısıyla bu Merkür ve Venüs'ün geçişi sizin için şu anlama geliyor. Sizin ikinci eviniz ve ikinci ev biliyorsunuz para, mülk, variyet veya kazançlarınız, alın teri, bunları ifade ediyor. Şimdi ikinci evinize eğer Merkür geçerse parayla ilgili konuşulur. Parayla ilgili bir trafik döner, ticaret yapılır. Merkür'ün ikinci evinizde olması ticaretin hızlanacağını gösteriyor. Elinize para geçeceğini gösteriyor. Çalışmayan bir boğa burcu da olabilirsiniz elbette ama elinize bir para geçeceğini gösteriyor. Üstelik de Venüs paraya işaret eder ve e, yani tabii ki estetik, güzellik evet sizin yönetici gezegeniniz ama Venüs aslında paraya da işaret eder ve ikinci evinizde Venüs varken sekiz Mayıs'tan itibaren artık para konuşur, parayla ilgili güzel gündemleriniz olur. Hele hele bu ayın ortasında on birinde sizin de birinci evinizde Boğa burcunda bir yeni ay varken mutlaka parayla ilgili gelir getirici bir ya bir faaliyete başlarsınız ya birinden bu parayla ilgili güzel bir haber alırsınız. Çünkü toparlanmaya gayret ediyorsunuz. Epeydir elbette çokça döküldünüz. Şubat ayı, Mart ayı gerçekten de bir ciddi kriz yaşıyor durumdayız. Ee, ülkemizde özellikle. Tabii ki beni Hollanda'dan, Fransa'dan, Almanya'dan izleyen, Amerika'dan izleyen de çok danışanım var. Geçen gün web siteme en sonunda Şangay'dan giriş yapıldı. Şoka girdim. Şangay'da da Türkler var tabii ki. Ee, yani sonuçta dışarıdaki Türklere, Türk kardeşlerimize bizi soracak olursanız ciddi bir krizdeyiz demek istiyorum. Ciddi bir kriz yaşıyor ülkemiz hakikaten. Boğa burcu da bir toprak grubu olduğu için ilk olarak finansal dengesizliklerden etkilenen burçlardandır. Şimdi Boğa burcunun ikinci evinde Venüs varsa artık parayla ilgili güzel haber gelir sevgili boğalar.
Şimdi yükseleninizde de ayın on birinde bir yeni ay varken bununla ilgili güzel haber arka arkaya gelecektir. Yeni bir başlangıç, para kazanacağınız bir iş, bir işbaşı yapacağınız tarih olabilir. Siz bir işletme başlatacak olabilirsiniz. on biri bunun için çok güzel, özel bir tarih. Ve yirmi derece Boğa burcunda olduğu için doğum haritalarınızı incelediğinizde, yükselen boğa olarak ya da güneş boğa olarak doğum haritanızı incelediğinizde acaba güneşiniz bu yirmi dereceye yakın mı? on beş ile yirmi beş derece arasında mı? Ayınız bu dereceler arasında mı? on beş yirmi derece, yirmi beş derece arasında mı diye kontrol edin derim. Üstelik Güneş ve Ay değil sadece Venüs ve Jüpiter yerleşiminiz de bu dereceler arasındaysa o zaman gerçekten güzel bir başlangıç için bir fırsatınız var demektir sevgili boğalar. İkinci bir gündem de bu ay bir ay tutulması yaşayacağız. Ayın sonuna doğru yirmi altısında ve yirmi altısındaki bu ay tutulması sizin başkalarının parası anlamına gelecek olan sekizinci evinizde. Bu bir dolunay, e, Yay burcunun üzerinde gerçekleşecek. Yay burcunun beş derecesinde gerçekleşecek. Tabii aslında şöyle ay tutulmaları biraz gerginlik verir. Bu da bir sekizinci ev olduğu için eşin parasıyla ilgili bir gündeminiz olacağını ifade ediyor. Fakat eğer ki özellikle yine bu derecelere yakın gezegen yerleşiminiz varsa bununla ilgili olumlu haber alırsınız. Eşiniz terfi eder, iş bulur, arıyorsa ikinci bir iş bulabilir. Yani bir kazanç noktası bulduk diyebilir, bir şey satılabilir ve elinize para geçebilir. Şimdi başkalarının parası konusu sadece eşle ilgili değil. Herkesin bir eşi yok, herkes evli değil ve başkalarının parası aynı zamanda bankanın parası. Demek ki kredileriniz, krediler, miras konusu varsa, bir epeydir süründüren, süründürülen bir miras varsa, yani bir türlü sonuçlanmamış bir miras konunuz varsa, işte bu dolunay ay tutulmasında dereceleriniz özellikle de bu beş derece yay burcuna yakınsa, sıfır ile dokuz derece arasında bir gezegen yerleşiminiz varsa, nerede? Toprak burcu, özür dilerim, yay burcu gibi ateş burçlarında, yayda, koçta, aslanda. O zaman bununla ilgili mutlaka güzel haber alırsınız sevgili boğalar. Demek ki neymiş? sekizinci ev konuları çok aktifmiş. Bu, yani para konusu çok aktif Mayıs ayı boyunca. Önce alın teri ikinci ev dedim ve sekizinci ev. Yani şöyle ikinci evi kendi eviniz olarak da düşünebilirsiniz. Ev almak, ev satmak gündeminiz de olabilir. Bununla ilgili güzel fırsatlarınız da olabilir. Kaygılarınız ev satılması konusunda olabilir. Ee, çok kötü yerleşimleriniz varsa da e, zararına bir ev satma ihtimaliniz de olabilir. Tabii bu sizin kendi haritanızı görmüyorum şu anda. Ee, sadece yükselen boğaları genel itibariyle anlatmış oluyoruz ama sizin haritanızda eğer iyicil gezegen yerleşimleri doğru dereceler arasındaysa ikinci ev konularında ev alma, ev satma ya da para kazanma konularında güzel bir şans yakalayabileceğiniz gibi Dolunay'da da Ay tutulmasında da miras, nafaka konularında güzel bir açı yakalayabilirsiniz. Yay burcunun beş derece civarındaysa gezegen yerleşimleriniz, yani yay üzerinde, koç üzerinde, aslan burcu üzerinde bir Jüpiter'iniz varsa orada yaşadığınız bu ay tutulmasını hayatta unutmazsınız anlamına geliyor. Şöyle bir durum da var sevgili boğalar. Bu ayın diğer bir gündemi Mars üçüncü evinizde. üçüncü evde sizin kardeşlerinizle ilgili alan. Burada bir efor mecburiyeti. Mars orada bir gayret gösterme mecburiyeti bize anlatıyor. Kardeşlerinizle ilgili bir gündeminiz olabilir. İşinizle ilgili düzeninizi bozacak, sarsacak ve e, sizi biraz sıkıntıya sokacak bir gündeminiz de olabilir. Nasıl gidip geliyorsunuz işe? Bu aksayabilir. İşe gidemeyip evden çalışmaya tekrar dönme mecburiyetiniz olabilir ki zaten bu sürekli beklediğimiz bir şey bu pandemi döneminde. Yani işi yapış şekliniz aksayabilir. Bir kısım e, boğa burçlarının özellikle harita yerleşimleri kötüyse işten çıkarılma ihtimali de yok değil. Mars buradayken yeniden iş arama mecburiyeti de verir. Ticaretinizde bir takım aksaklıklar olabilir. Ama şuna emin olun, Mars oradaki sizin gayretiniz ve bu gayreti gösterirseniz sorun yaşamama ihtimaliniz de var. Demek ki neymiş? İşten çıkarılırsak iş arayacağız gibi gündemlerimiz var. Ço- e, yine kardeşlere de ve komşulara da dikkat edelim. Ev hanımları da beni izliyor. Komşuluk ilişkilerinde bir takım zorluklar olabilir Mars üçteyken. Şimdi bu ayın diğer bir gündemi satürn artık retroya başlıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördü biraz gerginiz. Satürn tam retroya başladığı günler azıcık gergin oluruz. Çünkü durağan halinde koca gezegen ve ondan sonrasında yine sizin tabii onuncu evinizde, kariyer noktanızda e, geri hareketine derece düşürecek. Sadece geri hareketine devam edecek. Bir diğer gündemimiz de Jüpiter'in balık geçişi. Her ne kadar satürn retroysa da, birazdan anlatacağım, Merkür retroysa da Jüpiter'in balık geçişi güzel olacak sizin için. Tabii ki şöyle e, derece de değiştireceği için aslında on birden onuncu evden on birinci evinize geçebilir. Bu sizin özellikle kariyerle ilgili bir alanda olduğu için kariyer statü alanınızda Jüpiter on yedi on sekiz Aralık'tan beri birkaç aydır kariyerle ilgili güzel etkiler veriyor durumda diyelim. Eğer ki derece itibariyle yakınsanız on birinci evinize de geçiş yapmış olabilir bu transitte. Dolayısıyla on ya da on birinci ev aralığında Jüpiter'iniz Balık burcunda olacak. Peki ne kadar süre? on dört Mayıs'ta geçiş yapar ve yirmi Haziran'a kadar da ileri hareketinde Jüpiter burada Balık burcunda olacak. Sonra derece düşürecek. Geri hareketine başlayacak. yirmisinden itibaren yirmi sekiz Temmuz'a kadar yine Balık burcunda biraz derece düşürecek. Tekrar onuncu evinizde yani sonuç itibariyle. Ve bu ayın diğer bir gündemi de Merkür Retrosu. yirmi dokuz Mayıs'ta Merkür Retro hareketine başlıyor sevgili boğalar. Merkür Retrosu'ndan biraz korksanız iyi olur. Çünkü boğa biraz rahat bir yapıda.
Ay burcunuz özellikle boğa, özellikle ay burcunuz boğaysa, güneş burcunuz boğaysa rahat bir yapıdasınız. Bundan artık bunu tartışmanın gereği yok, öyle ifade edeyim. E, tedbirli olmanızda fayda var. Artık Merkür Retrosu'nun bize neler getirip neler götürdüğünü ufak ufak biliyorsunuz. Sürekli aktarıyoruz. Bu yıl zaten ikinci Merkür Retrosu ve İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Dolayısıyla sizin de ikinci eviniz. Demek ki neymiş? Parayla ilgili, para trafiğinizle ilgili sıkıntılı bir durum olabilir. Merkür Retrosu'nda. yirmi dokuz Mayıs'ta başlar. yirmi dört Haziran'a kadar devam eder. Yalnız ben gölge etkisinden çok çok korkarım. on iki gün daha buna eklerim. on dokuz, on sekiz, on dokuz Mayıs'tan itibaren Merkür Retrosu'ndasınız demek durumundayım. yirmi dört Haziran'da da Merkür Retrosu tamamlandı demiyoruz. Biraz onun gölge etkisinde kalıyoruz mecburen bir on on iki gün daha sevgili boğalar. Mayıs ayı aslında e, ağırlıklı olarak sizin döneminiz. Dolayısıyla para gündeminiz, kendi kimliğiniz, sizin kimliğinizin üzerinde artık ışıklar, spot ışıkları olduğu için biraz sizden bahsediyor Mayıs ayı. Şansı yakalayabileceğiniz de çok güzel tarihler yok değil sevgili boğalar. Ve özellikle bu videomu yeni kanalımda yayınlıyorum öncelikli olarak görüyorsunuz. Yeni kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ben geçen yıl Merkür Retrosu'nda yaptığım bir takım e, ihmallerden dolayı e, bir antivirüsü sürekli kullanmadığım için bilgisayarımda Pakistan üzerinden bir hacker marifetiyle hacklendim ve YouTube kanalımda bir deformasyon oldu. Bunu Google'la, YouTube'la, Dublin'le, İtalya'yla görüştük. Onların da önerisi yeni bir kanal açıp kanalımı yedeklemem doğrultusundaydı. Çünkü çözemediler. Bir veri tabanı hizmeti satın almış görünüyorum. Dolayısıyla yeni kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Önceki kanalımda ufak tefek sıkıntılarla zaman içinde kapanacağını öğrenmiş bulunuyorum. Yeni kanalıma da abone olursanız, yeni kanalımda takip ederseniz çok çok memnun olurum. Sevgili boğalar, sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.